Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball iki bin yirmi üçte kendimize özgü bir challenge'la birlikte buradayız. Arkadaşlar kuzenimle birlikte çekiyoruz ama kuzenim yanımda yok ya, bu yüzden sesimi duymayacaksınız. Arkadaşlar bu challenge'ın amacı kornerden kaleye vurmak. Kalede Frank Lampard var ve free kick'ten de kaleye vurmak. Yani her yerden kaleye vuracağız arkadaşlar ve ceza sahasına girmeme challenge. Üçü bir arada birleşik. Şimdi maça geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maça geçtik. Gördüğünüz gibi. Şimdi hemen santra vuruşunu kullanacağız. Başladık. Ronaldo'dan Tchouaméni'ye, Neymar'a. Neymar, Ronaldo, Ronaldo.
Çıldıracağım ha! Çıldıracağım!
Yani arkadaşlar böyle bir şans olamaz. Orta sahadan da nasıl direkt vurabilirsin be? Yani dudak uçuklatanla mis gibi bir şut gitmiş. Yani böyle böyle bir şut değil. Çok güzel bir şut arkadaşlar. Orta sahadan ama ne bir direkt yani Ronaldo'nun atabileceği en uzak mesafeyi bozdu ya. Şimdi indirdi Romero. Neymar baskı yapacağız Neymar'la birlikte. Messi şimdi indirdi. Muhammed Salah. Muhammed Salah Jordi Alba'yı geçemedi. Kimmiş baskı yaptı. Ay Lionel Messi arkadaşlar, pardon. Baskısını yaptı ve top taça çıktı. Arkadaşlar kuzenim yanımda olmadığı için spikerlik yapıyorum. Ee, Tchouaméni, Romero baskı yapamadık. Luke Shaw hemen aldı. Neymar, Salah. Salah geçti Kimmich'i. Salah vurdu. Yükselen şutla birlikte. Hmm, o kadar yani öyle böyle bir kötü şut ki. Bu arada arkadaşlar ses kayması yaşayabiliriz. Mikrofonum bozuk yani. Sonradan şey yapıyorum. O oyun çok pis kastı. Mbappe indirdi. Şimdi Salah. Salah vurdu. Salah. Yükselen şut yine Salah çıkarmam gerekiyor. Salah bu oyunda yerini alamaz. Çünkü ceza sahası dışından vuruyoruz arkadaşlar. Ya ben de çok abartıyorum. Çok ileriden vuruyorum be. Luke Shaw şimdi Neymar'a. Neymar'dan Messi'ye. Messi'ye geçmedi top. Tchouaméni. Salah'a. Çok güzel. Hayır. Tchouaméni'ye vurdurtmayın. Güzel. Luke Shaw. Cristiano Ronaldo. Marquinhos. Lan Marquinhos da vurdu. Neyse sıkıntı yok. Şimdi Messi ilerliyor. Messi vurdu. Lampard son anda. <laughs> Romero. Lampard.
Hayır. Kaçırdık, hayır. Lionel Messi vurdu. Lampard çok güzel bir kurtarış. Lampard'dan mükemmel bir kurtarış geliyor. Evet arkadaşlar, kuzenimin oradan vurması gerekiyor. Çünkü korner. Ama ben bir değişikliğimi yapayım. Şu Salah'ı çıkaralım. Yerine Cruyff'u girdirelim. Yüzlü Cruyff. Gizli forvete çekelim arkadaşlar. Tamamdır. Hemen ilerleyelim. Şimdi bakalım. Kuzenim nasıl bir şut çekecek. Adamını değiştirmiş. Kimle vuruyor? Neymar'la. Şimdi bakalım Neymar'la oradan nasıl atacak böyle. Çok kötü gitti. Çok kötü. Şimdi Lampard hemen topu istiyor. Lampard gönderdi. Aşağıya Messi'ye doğru. Cruyff'tan geçmedi. Tchouaméni. Salah çok güzel kestiler. Cruyff, Jordi Alba, Del Piero. Yüzlük Del Piero tabi. Yine ben çıkardım. Aa, bu çocuğun hesabını ben fullledim ya. Ne kadar şanslı elim var. Cruyff vurdu. Kaleci Lampard. Lionel Messi. Şimdi Tchouaméni'ye. Kastı oyun kastı. Çok pis kastı. Messi vurdu. Ya oyun pis dondu. Messi'den çok kötü. Aa, içeri girmiş gibi gösteriyor. O kadar da kötü değil de yani. Bayağı dışarı gitti. Sağ ayakla vurdum zaten. Marquinhos. Şimdi indirdi Cristiano Ronaldo'ya. Marquinhos. Marquinhos verdi. Cruyff'a. Cruyff yetişemedi. Lionel Messi baskısını, Messi mi? Baskısını yaptı. Şimdi Lionel Messi bastı gidiyor. Johan Cruyff'a çok kötü bir pasla. Hayır. Benim adamım nasıl seken topla birlikte. O güzelim pozisyonu tamamlayamadık. Neyse. Neymar şimdi. Cristiano Ronaldo. Tchouaméni. Cruyff'a. Cruyff. Cruyff. Çok kötü. doksan üstünden gidiyor. Cruyff yani bunu nasıl yaparsın sen be? Yani sıkıntı bende aslında, çok bastım be. O kadar da çok basmamam gerekiyor. Yine kastı oyun bak. Neymar'la indirdim ama Tchouaméni de kaldı. Salah. Salah gidiyor şimdi. Dumfries'a. Dumfries. Ferdi Tchouaméni'ye. Tchouaméni ile vuracak, vuramadı. Tchouaméni şimdi topu aldı. Bastı gidiyor. Tchouaméni koştu gitti. Koştu gitti. Aktı gitti. Tchouaméni nereye veriyorsun? Yukarı verecektin. Luke Shaw. Messi'ye. Messi verecek pasını ama çok geç artık. Hocam faul. Hocam faulü ver ya. Allah Allah. Bu nasıl hoca ya? Üf. Dümdüz faul ya. Hayır. Neyse. Sıkıntı yok. Ronaldo atmadı. Ben niye çekiyorum ya?
Cruyff. Şimdi Tchouaméni'ye. Romero kesti. Kimmiş aldı. Ronaldo vuramadı. Messi. Neymar. Şimdi aldı topu. Marquinhos. Lionel Messi. Ronaldo. Ronaldo çekti. Vurdu. Ronaldo. Gol girdi sandım. Gol girdi sandım. Ronaldo hayır ya. Oo, iki geriye çekti bak defansı. Ya bir varlık göstermiyor ki kuzenim ya. Boş video gibi çıkacak. Oy yatırdım. Oo, yattılar. Cruyff'la vurdum. Çok kötü dışarı doğru gidiyor arkadaşlar ya. Bu video böyle devam ederse otuz dakikayı bulur ya. Neymar. Şimdi Mbappe. Mbappe vurdum. Hayvan gibi yükselen şut vuruyor ya. Ne kadar gerizekalı ya. Şimdi Lampard verdi pasını Salah'a doğru. Muhammed Salah indirdi Tchouaméni'ye. Tchouaméni indirdi Dumfries'a. Messi Salah'a. Messi tekrar Salah'a verecek ama olmadı. Ronaldo, Mbappe. Mbappe şut çektim ama uzaklaştıra bastı. Oyun çok adaletsiz be. Niye öyle yaptı ya? Ne sıkıntı yok. Luke Shaw'dan Ronaldo'ya geçmiyor top. Luke Shaw yine aldı. E bu sefer Mbappe. Mbappe'yle şut çekeceğiz. Hayır tabii ki de. Aa hocam faul ya. Hadi bakalım. Marquinhos. Şimdi Romero, Messi. Tchouaméni, Romero çıkardı. Ya hayır ya. Niye tutmadı bu Lampard ya? Neyse kaleye atamayacak gibi gözüküyor. Neymar'la zaten istese de atamaz oraya. Atamaz değil mi? Adam seçiyor galiba. Aynen adam seçiyor arkadaşlar. Şimdi Muhammed Salah'la vuracak. Muhammed Salah, Messi direkt. Direkte patladı top. Direkte patladı. Neymar dışarı sürüyor topu. Hemen kullandık Ronaldo'ya doğru. Ronaldo aktı gidiyor. Verdi pasını Ronaldo. Çok pis kastı. Çok kasıyor. Bu ne ya? Romero tutamadı. Lampard şimdi hemen top istiyor. Lampard uzaklaştırıyor. Cruyff'a. Cruyff Messi'ye. Messi'den Cruyff'a ama geçmiyor. Şu an benim şimdi çok güzel topunu kesti ama neden neden ya? Oo hocam hocam ayağımı kırdı adam. Ya satılık hakem ya. Satılmış bu adam ya. Üf, nasıl yaparsın bunu ya?
Faulümü vermedi ya. Belki öyle yaprak atacaktım orada. Sıkıntı yok. Marquinhos kesti. Hayır, Del Piero da kaldı. Şutunu çekti. Hayır, tut tut tut. Çıkarmasam tutmuyordu. Şimdi Lampard veriyor Luke Shaw'a. Luke Shaw'dan Tchouaméni'ye. Tchouaméni'den Messi'ye. Messi'den Cruyff'a. Cruyff'tan Kimmich'e. Kimmich. Kimmich bastı gidiyor. Kimmich vurdu. Kimmich. Son anda Lampard. Evet arkadaşlar. Şimdi benim de kaleye vurma zamanım geldi. Sonunda korner elde ettik ya. Hemen şurada Messi'yi seçeceğim. Messi abimiz nerede Messi? Tabii ki de yüzlük Messi ile vuracağım. Hemen şimdi bakalım. Çok güzel çizgi çektim. Vur. doksana tuttu. Lampard. Dışarı çeldi topu. Şimdi arkadaşlar tekrar vuracağız. Nerede bakalım Lionel Messi. Evet seçtik arkadaşlar. Şimdi bakalım. Çekelim çizgimizi. Yine çok güzel bir çizgi. Ama bu sefer dışarı gidiyor. Lampard. Uzaklaştırdı. Uzaklaştıramadı. Mbappe. Nasıl ya? Onu atması gerekiyordu. Ve ilk yarı arkadaşlar sona eriyor. İkinci yarıda tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şimdi Cristiano Ronaldo'dan Kimmich'e tekrar geldik yani. Ronaldo çok güzel kesti. Vurduk. Ronaldo. Kalecide ping var galiba arkadaşlar. Sonradan atladı. Çok iyi bak vurduk. Sol ayakla bir de. Çok ping var galiba kalecide gerçekten arkadaşlar. Şimdi bakalım Lampard nereye doğru kullanacak. Niye iki geriye çekmiş bu salak defans hattını ya. Romero Ronaldo'ya, Cruyff'a. Ya oğlum bu kasma nedir ya? Sıçacağım böyle telefona ben ya. Sıkıntı yok. Kimmiş? Del Piero. Del Piero. Şut çekti Del Piero. Lampard doksana. Çok güzel tuttu Lampard. Kusura bakmayın arkadaşlar. Video kasmış. Çok pis kastı ya. Cruyff'la aldık. Vurdum. Cruyff. Şu köşeye Lampard tuttu. Bugün Lampard çok şanslı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hep durduğu köşeye gidiyor. O mükemmel çalım. Neymar'dan Tchouaméni'den geçti. Çalımımızı atmıştık Neymar'la ama. Hocam hiçbir şey yok ya.
Baba sana ne olmuş baba?
Buradan vurabilir galiba. Ekran değiştir çıktı mı? Aynen çıkmış. Aynen evet Ronaldo. Şimdi arkadaşlar ölü yaprak mı deneyecek falso mu? Falso denemiş. Çünkü kaleye yetişmedi. Oğlum bu salak Lampard ne izliyor? Koşsana oğlum topa. Cık, sakat mı bu adam ya? Hayır oraya verme. Neymar'la tutuyor. Hayır hayır hayır. Hayır çok salak. Aa, tutamadı. Sıkıntı yok. Luke Shaw. Şimdi Romero'ya. Ah be geçemedi top. Kimmiş? Kimmiş verdi? Kylian Mbappe. Geçmiyor top. Geçmiyor. Dumfries, Muhammed Salah. Muhammed Salah geçirmedi. Koş Mbappe koş. Koş Mbappe. Messi'ye. Ronaldo. Ronaldo. Jordi Alba son anda topumuzu kesiyor arkadaşlar. Çok pis kasıyor. Neden böyle ya? Baksana ya. Resmen gitmiş oyun. Sıkıntı yok. Cruyff'la verdik. Jordi Alba kesti. Ona rağmen bu maçı yeneceğiz arkadaşlar. Bu kasmaya rağmen. Siz de görüyorsunuz. Siz de.
For this match was seventy thousand nine hundred.
Marquinhos şimdi çok pis geriye çekiyorum ama çok kötü kastı yine. Aldık onu. Aldık. Şimdi Tchouaméni Neymar'a. Neymar'dan Ronaldo'ya. Ronaldo veremedi pasını. Çok güzel savunma Ronaldo'dan. Messi kornerden. Evet arkadaşlar korner çıktı. Şimdi kaleye denemek zorunda kalıyoruz. Neden ya neden? Neyse sıkıntı yok. Luke Shaw değil de Messi'yi alalım. Hemen Messi ile güzel bir çizgi çekeriz. Çok güzel çizgi. Messi vurdu. Messi vurdu. Yine Lampard. Yine Lampard. Cristiano Ronaldo. Messi'ye. Messi geçmedi. Messi vurdu. Lampard. Çok acemice. Zıpladı. Sıkıntı yok. Hemen arkadaşlar şöyle top aldık Romero. Şimdi Messi'ye. Messi'den Cruyff'a. Hayır. Kornere çıkmasın. Çıkmasın istemiyorum ya. Allah Allah. Konate şimdi uzaklaştırdı. Hadi baskı, hadi baskı. Hadi baskı çocuklar. Romero. Ha, yüzü parçalandı adamın. Romero şimdi Lampard'a. Lampard mükemmel pas Neymar'a. Neymar'dan aa, bu kasmayla oyun oynanmaz ki ya. Kimmiş önde baskı yapıyor. Lampard tuttu. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çok iyi ilerliyoruz arkadaşlar. sıfır sıfır olabilir. Hayır ya. Niye öyle hızlı gitti lan? Oyun bir anda.
Evet arkadaşlar. Şimdi Dumfries korner kullanacak. Mbappe kesti. Mbappe gidiyor. Mbappe. Mbappe. Konate kesti yine topunu Mbappe'nin. Luke Shaw da top. Luke Shaw ve en üstte, en üstte. Oo. Ne yapıyorsun ya? Tchouaméni. Neymar. Ne? Mbappe. Ama bu plaseler Lewandowski'ye aittir arkadaşlar. Dakika kaç olmuş? Hala Lewandowski falan almadım. Oo, çok pis. Ölüm makinesi Romero. Sarı karttık ama çok yani şey değil. Aynen. Evet arkadaşlar, pozisyonu izlemeden hemen geçtik. Tchouaméni topun başında. Romero ve sarı kart ve Ronaldo'su sakatlandı arkadaşlar. Ronaldo'yu sakatladık. Bakalım kimle vuracak. Kimle? Del Piero'yla. Del Piero'nun ölü yaprağı yok ki. Dalan şut var. Falso vuracak o zaman. Evet, falso vurdu arkadaşlar. Lampard hızlı kalk. Verdi Kimmich'e. Kimmich'ten ne? Messi'ye. Neymar. Neymar. Neymar gidiyor. Neymar. Son anda Lampard. Lampard'dan. Evet, Ronaldo oyuna girdi arkadaşlar. Romero. Şimdi Messi'ye. Messi'den ona diyeceğim de Tchouaméni'ye diyeceğim de oyun çok pis kas. O mükemmel pas. Messi çok güzel çalımladı. Neymar. Neymar git vur Neymar. Git vur Neymar. Oo, <laughs> Lampard boşluğa atladı arkadaşlar. Messi. Tchouaméni. Tchouaméni. Oo, kötü gitti ya. O kadar da değil. Evet, hata çıkacağız arkadaşlar. Şimdi Messi'den Cruyff'a, Cristiano Ronaldo. Arkadaşlar boş yerleri kesiyorum. O yüzden yani bir anda ışınlandı falan sanmayın. Yani ona göre. Şimdi Lampard, ay Lampard diyorum. Luke Shaw kullandı. Romero. Romero gidiyor. Romero'nun üstüne kimmişe? Kimmişle vurduk kimmişte yani. Sen de neymişsin be? Topu uzaya çıkardı arkadaşlar. Kimmiş, böyle bir şey var mı ya? Evet arkadaşlar, değişiklik yaptık. Faul oldu. Kullanacak. Evet arkadaşlar, Neymar'la kullanıyor. Kaleyi buldu ama Lampard. Şimdi Lampard'dan Luke Shaw'a. Luke Shaw hayır, hata yaptı. Hayır, çok güzel. O da hata yaptı. Luke Shaw ileri at. Bitti. Çok kasıyor. O Dumfries mükemmel geçti. Çok kasıyor ama. Yani. C. Romero. C. Romero ne lan? Romero. Lampard şimdi tuttu ve ikinci yarı sona eriyor. Hadi indirdi Cruyff. Ya nasıl bir hakemsin be sen? Evet arkadaşlar, uzatmalarda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik.
Değişiklikleri de yaptık. Neymar şimdi Ashley Cole'a. Ashley look at me. Ya bu ne ya? Bunda mı yükselen şutu var be? Oo, arkadaşlar ya. Ben bunu çıkarıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuzenim atağa çıktı. Jordi Alba, Messi'ye, Del Piero, Del Piero vurdu, kastı ve dışarı atıyor topu arkadaşlar. Şimdi şu Ashley Cole'u çıkaralım. Arkadaşlar Ashley Cole'u çıkarmamaya karar verdim. Şimdi Del Piero'yu girdirdim. Del Piero'dan Neymar'a çıkarmama yardım edecek misin? Ashley Cole vurdu ve gol. Dakika doksan yedide gol. İyi ki çıkarmamışım. Ama yükselen şutun var be. Çıkarmam gerekiyor seni. Çünkü dakika yüz ve riski alamam arkadaşlar. Ashley Cole bakacağım arkadaşlar. Çıkarır mıyım çıkarmaz mıyım? Çok iyi. Tamam, kaleciyi iyi ki çıkarmış kuzenim. Attık golümüzü arkadaşlar. Neymar'la vurduk. Neymar. Frank Lampard kalede tutuyor. Şimdi Marquinhos indirir o topu. İndiremedi, zıplamadı bile adam be. Çok pis kasıyor. Bu ne ya? Tchouaméni'den Del Piero'ya. Del Piero'dan Ashley Cole'e. Ashley Cole yine mi atacak acaba? Ashley Cole. Ne yaptın Ashley Cole? Yani böyle bir şey olabilir mi bilemiyorum ama yani Ashley Cole dışarı kaçırdı. Neymar. Yani arkadaşlar bu kadar çok uzaktan vurmamın sebebi başlık golü çıkarmak istiyorum kardeşim. Bir çıkmadı gitti şu başlık golü. Ne yapacağım yani? Oo, Romero. Çok kötü faul yapıldı. Hayır. Hayır, Cristiano Ronaldo. Dışarı attı Cristiano Ronaldo. Evet arkadaşlar, değişikliklerimizi yaptık. Lewandowski'ye girdirdim. Ashley Cole çıkardım. Messi'ye mükemmel top. Messi vur. Arkadaşlar yani ilk dakikadan hemen atak geldik. Bebeto ile vur. Bebeto vur. Tchouaméni. Ya tutuyor bunlar ya. Tutmayın lan. Gol atayım. Hayır. Hayır olmaz. Hayır olmaz. Atama. Yes be. Çıkar Romero. Uzaklaştır, bir şey yap. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen uzatmaların ikinci yarısında görüşürüz. Evet arkadaşlar, Tchouaméni çekim de bari vursun vurabilirse. Vurdu Ronaldo'yla Lampard. Orta sahadan deniyoruz da Lampard tutuyor ve Tchouaméni şimdi Messi'ye, Bebeto, Bebeto vurdu, Bebeto, Lampard. Tutma bunu be. Tutma bunu be. Ya nasıl tutarsın bunu be?
Bunu nasıl çıkarıyorsun?
Evet arkadaşlar, şimdi Luke Shaw'la birlikte. Abo, bu nasıl bir çizgi lan? Ne olmuş lan? Çok kötü bir çizgi arkadaşlar. Çizdi yani. Luke Shaw'dan beklemezdim. Neyse. Bebeto. Lewandowski geçmiyor. Bebeto, Lewandowski. Romero. Evet, Del Piero'ya geçmedi. Çok kötü pas Neymar'dan. Romero şimdi uzaklaştır. Cristiano Ronaldo'nun önünde kaldı. Cristiano Ronaldo vurdu. Lampard. Lampard. Frank Lampard tuttu. Yani böyle önemli pozisyonların ismi Frank Lampard. Çok iyi kurtarış yaptı. Buradan kaleye vuracak arkadaşlar. Kuzenim. Yani yüzde yüz gerek. Messi aldı kesin. yüzde yüz Messi aldı. Evet, Messi ile vuracak. Bakalım nasıl gidecek. Çok kötü bu da. Arkadaşlar adamlar yorulduğu için yani çok küçük çizgi çizseniz bile yani en arkaya doğru gidiyor. Neyse, sıkıntı yok. Lampard. Şimdi en uzağa Bebeto'ya. Bebeto. Del Piero. Bebeto. Ay de, Bebe lan ne oluyor? Oy, Lampard çok güzel çıkardı arkadaşlar. Bir anda dizim dilim sürtüştü. Hala da oluyor. Şimdi arkadaşlar kornerden vurmam gerekiyor. Kimi alayım, kimi alayım? Bebeto. Bebeto'yu alayım mı lan? Evet. Kuzenim sever Bebeto'yu. Yani Bebeto ile maç çevirmişliğim bile var kuzenime bakın. Çok güzel vurdum ama gördüğünüz gibi işte arkadaşlar. Çizgi çok iyiydi ama top dışarı gitti. Yani arkadaşlar. Oo, çok kötü çalım attı. Hayır, Cristiano Ronaldo vurdu. Dışarı gidiyor. Bu maçı alacağım ben. Bu maçı alacağım. Lampard en öne at lan. En öne at. Del Piero indirir misin be? İndiremedi. Şimdi çok kötü. Chiesa. Chiesa vur Chiesa. Aa, aa dışarı attı. Çok iyi. Çok iyi oldu. Arkadaşlar hadi bu maçı alma umuduyla çıkıyoruz bu sahaya ve aldık, alıyoruz maçı. Messi vurdu. Messi aldı. Kesin onu aldı, evet. Bebeto vurdu. Çok pis. Direğin üstünden geçti ya. Lampard kullanacak şimdi arkadaşlar.
Dakika yüz on beş. Lampard en ileri atıyor, en ileri. İndir onu Marquinhos. Ay indiremedi. Tchouaméni indirdi. Bebeto'ya. Del Piero. Del Piero gidiyor. Del Piero. Neymar vurdu. Hayır Lampard. Ya şu başlık golünü atın lan biriniz. Arkadaşlar kornerden şimdi atacağım. Bakalım girecek mi Neymar'la. Bakalım bakalım. Güzel çizgi aslında. En geriye gitmiş olabilir. Oo güzel gitti bu arada. doksana gitti. Lampard pil gücü verdi. Hayır. Evet Bebeto en geriye at. Hayır çok kötü olur bu arada gol atarlarsa şu anda. Atamazlar. Verin lan. Messi. Uzaklaştırın lan, bir şey yapın lan. Bu maçı alalım lan. Hayır ne yapıyorsun Del Piero? Vur. Vur lan Del Piero. Tchouaméni. Neymar vur. Vur buradan, vur buradan. Ben olsam. Yani ben olsam diyorum ya. Ve arkadaşlar bu maçın galibi biziz. Hemen istatistiklere bakalım. elli iki top sahip olma saplamışım. otuz üç üç geçirmişim. on dört kaleyi bulan şut almışım. Yani devamına da gerek yok. Hatta bakalım. Köşe vuruşları altı. Paslar yüz altmış beş. yüz yirmi üç başarılı pas, kırk bir top kesme, on dört top çalmalar, on iki kurtarış. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kendinize